Ben Ümit Şahinler, on yedi yaşımdan beri yayıncılık faaliyetlerinin içindeyim. Bu yani ilk dönemler özellikle başta olmak üzere önemli bir bölümünde aktif gazeteci olarak yer aldım. Bir yerel gazetem vardı Bergama'da. Yerel gazetecilik dönemim aynı zamanda Bergama'da altın madenine karşı verilen mücadele dönemine de denk geliyordu. Bu tabii o dönem yoğun bir şekilde çevre ve ekoloji haberlerinin yapılması o alanda birçok gazetecinin uzmanlaşmasını beraberinde getirdi. Bu bizim bahsettiğimiz yıllarda uzmanlaşma deyince akla sadece adliye muhabirliği geliyordu. İşte gece adliyede vakit geçiren, karakol, jandarma dolaşan, genelde polis vaka haberleri yapan kişiler. Şirket haberciliği bir dönem böyle çok ön plana çıkmasa da gündemdeydi ya da şirket haberciliği yapanlar vardı. Zaman geçtikçe gazetecilikte uzmanlaşmanın önemi açığa çıktı. Özellikle yayıncılığın daha da genişlemesiyle birlikte aslında toplumsal hafıza açısından ve hızlı reaksiyon almak açısından gazetecilikte uzmanlaşma, yani bir toplumsal bakarsak, kamuoyu açısından, açısından bakarsak ki zaten gazeteciliğin var olma nedeni kamuoyunun haber alma hakkı üzerine kurgulanmış bir şey. O açıdan baktığımızda uzmanlaşma çok önemli. Çünkü gazeteci uzmanlaşırsa bir reaksiyona hızlı tepki verebilir. Yani bugün çevreyle ilgili bir haber oluştuğunda o alanda uzmanlaşmış, geçmişten bugüne haber yapan bir kişinin yazacağı haber kalitesiyle ve kamuoyunu bilgilendirmesiyle her konuda haber yapan bir arkadaşın yaptığı haber aynı etkiyi göstermez. Gazetecilikte uzmanlaşmanın en önemli noktası da aslında bu tür eğitimlerden geçiyor. Çünkü gazetecilikte uzmanlaşma aynı tıpta olduğu gibi derin bilgi gerektiren konu. Sadece yapacağınız haberlerle bu derin bilgiye ulaşma şansı yakalamazsınız. Bu tür eğitim, seminer, buluşmalar, yapılan aktiviteler asıl gazetecilikte uzmanlaşmayı hem farkındalığını yarattırmak hem de o alanda uzman gazeteciler oluşması için olmazsa olmazlardan biri. Hem bu da gazeteciliğin mesleğinin itibar kazanması açısından da önemli. Çünkü son zamanlarda gazetecilik ciddi anlamda deformaya uğradı. Yozlaşmayla karşı karşıya. Eskiden mesela bizim için temel bazı kriterler vardı. İşte gazeteci başka bir iş yapmaz. E, gazetecilik başlı başına iştir. Gazeteci mutlaka iki yüz on iki sayılı yasaya tabi çalışmalıdır. Bu konuda hassas olmalıdır diye.
Son yıllarda bu biraz şeyini kaybetti. Yani bu alanlardaki gazetecilerin ısrarı kayboldu. Bu da tabii itibarsızlaştırmayı da beraberinde getirdi. Bu tür eğitimler aynı zamanda gazetecilerin tekrar gazetecilik alanında motivasyon kazanması, mesleğe çekme noktasında da ciddi katkıları olacaktır.